Süper Lig'in 24. haftasında Galatasaray'a 1-0 mağlup olan Fenerbahçe şampiyonluk yarışında kritik bir kayıp yaşadı. Kadıköy'deki derbi yenilgisi sonrası şok yaşayan Sarı Lacivertlilerde teknik direktör Erol Bulut devreye girdi. Luiz Gustavo, İrfan Can Kahveci, Marcel Tisserand gibi önemli eksiklerle derbiye çıkan ve beraberlik golü VAR kararıyla geçersiz sayılan Fenerbahçe'de teknik direktör Erol Bulut maç sonu soyunma odasında oyuncularıyla görüşme yaptı. Derbide ve sonrasında yaşananlar Sarı lacivertlilerin şampiyonluk hırsını daha da arttırırken Gustavo, Pelkas ve İrfan Can'ın dönmesi, Mesut Özil'in tam anlamıyla hazır olması ile kaliteli kadronun hedefe yürüyeceğinden herkes emin. Öte yandan derbinin en çok konuşan anlarından biri olan fotoğraf karesiyle gündeme yansıyanlar ile Erol Hoca'nın okuduğu kağıtla ilgili gerçeğin ise farklı olduğu öğrenildi. Erol Bulut'un devre arasında tüm teknik heyet tarafından çalışılan, oyuna dahil olan oyuncular çerçevesinde oluşacak alternatif dizilişlerin olduğu bir taktik kağıdına baktığı bildirildi. Fenerbahçe teknik heyetinin oyunun gidişatına göre yapacağı değişiklikleri önceden belirlediği ve dizilişleri dosyaladığı bir çalışma programının parçasının ekranlara yansıdığı kaydedildi. Erol Bulut öğrencilerine başınızı kaldırın, zirveyle aynı puandayız, kaybedilen hiçbir şey yok. Sadece bir maç kaybettik, biz şampiyon olacağız ifadelerini kullandı.